Herkese merhaba arkadaşlar. Arka Sokaklar yine efsane bir bölümün ardından geride kaldı. Mesut yıllar sonra geri dönmüştür ancak Selin'in yanında olmayışı Rıza Baba ve diğerlerinin kafasında soru işaretleri yaratır. Diğer yandan Mesut, Gölbaşı saldırısı faillerini aramaya devam eder. Öğretmen kod adlı Uğur hedefindedir. Hakan babalık testi yaptırır, sonucu duyan Vedat ortalığı karıştıracaktır. Aylin ise Hakan'a bir teklifle gelir. Doktor Alpay'ın kızı intihar eder. Yıkılan Alpay buna neden olanların cezasını kendi yöntemleriyle verecektir. Gücünü ve etkinliğini sahibi olduğu otelde döndürdüğü kirli işlerden alan Tefo'nun yolu bir dosyada ekibimizle kesişir. Arka Sokaklar cephesinden bir müjde daha geldi. Gündemden düşmeyen diziye şimdi de ünlü oyuncu Ferit Aktuğ dahil oldu. Yer aldığı projeler ile seyircinin beğenisini kazanan oyuncu Ferit Aktuğ, Arka Sokaklar ile ekrana dönüyor. Bugünkü bölümünde seyirci karşısına çıkmış olan Aktuğ, bugüne kadar hayat verdiği karakterlerden çok daha farklı bir rol ile ekrana geldi. Tevfik Moralı ismi ile diziye dahil olan oyuncunun hayat vereceği karakter ise gizemini korumaya devam ediyor. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşçakalın.